Mümin erkeklere söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, iffetlerini muhafaza etsinler. Nur Suresi otuz. Mahremiyet gözden başlar. Bakışlar her yöne, pervane gibi helal haram demeden savrulursa gözdeki mahremiyet bozulur. Gözdeki bu çözülme dile yansır. Dil, ne olmuş efendim, sadece konuştuk, masumcaydı der. Gülünür, eğlenilir. Muhabbet ilerledikçe dile bal sürülür. Lezzet aldıkça daha da çoğaltılır. Karşı cinse göz başka bir süzer, dil başka bir bükülür. Gönle hoş gelecek sözler dizilir. Öyle ki kalp bu sözlerin tesirinde kalır. Duygular harekete geçtikçe akıl ve irade devre dışı kalır. Hayvanlaşan bir nefisle yaklaşılır artık karşıdakine. Haram ile helal ayırt edilemez olur. O yüzden gözünü kontrol edemeyen diline de sahip çıkamaz. Gözden dile, dilden kalbe inmişse bu zafiyet iflah olması zordur. Gözünü koruyamayan kalbini teslim eder farkında bile olmadan.